Herkese selam, Luna ile Tarot kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz şu. Aklınızdaki kişi, aklınızdaki insan ayrılık sürecinizde ne anladı? Ya da bir şey anladı mı? Belki de hiçbir şey anlamadı. Belki anlama gereğini de hissetmedi. Bilmiyorum. Bakacağız. Açılımı dinlediğinizde hissiyatınıza bakın. Eğer uyumlandığınızı hissediyorsanız demek ki durum size anlatıyor. Ayrılık sürecinde aklınızdaki kişi, aklınızdaki insan ne anladı? Ne anladı ayrılık sürecinizde bu kişi? Ne anladı? Burada size karşı duyguları depreşti bu insanın. Yani burada ne anladı bu insan biliyor musunuz? Ee, bir ilişkide duygular sadece yetmiyor. Sadece söz vermek, sadece konuşmak, sadece e, duygularını dile getirmek, sarılmak, öpmek, e, bunların yeterli olmadığını anladı. Siz ondan bir emek talep ediyorsunuz. Siz ondan bir şeyler talep ediyorsunuz. Siz onun e, sözlerinin altını doldurmasını istiyorsunuz. Burada bazılarınızda çok basit, banal bir durum. Belki e, güvence duvarı olmasını istiyorsunuz, e, para kazanmasını istiyorsunuz ya da işi yoksa iş bulmasını istiyorsunuz. Ne anladı bu insan? Bunu anladı. Başka ne anladı? Başka ne anladı? Çalışıyor şu anda bu insan. Bu insan e, siz duyguları depreşti dedim ya. Sizi ne kadar çok sevdiğini anladı. Gitmenin, bırakmanın bir çözüm olmadığını anladı. Vallahi eğer böyle anladıysa kızlar çok şanslısınız yani. Genelde çünkü bıraktıklarında bir daha değişmiyorlar, gelmiyorlar da. Ama sizinki bir dönüşüm sürecinden geçiyor ve belki yarın olmasa da size elle tutulur bir şeyle gelmek istiyor. Yani buradaki insan bunu anladı. Somut bir şeyler görmek istediğinizi ve e, ne olursa olsun, aranızda ne geçmiş olursa olsun, hmm, şu anda bu insan belki çok net bir şekilde gitmişti. Tamam artık bitti bilmem ne diyerek belki kendince çok haklı taraflarını bulmuştu ama oturup şöyle bir düşününce, dinlenince, biraz ara verince, biraz soluk, soluk, e, soluklanınca size hak verdi bu insan ve sizden yeni bir şans istemek için yanınıza gelecek ya da arayacak ya da yazacak. Ama burada ondan sadece arama beklemiyorsunuz. Bunu anladı.